Merhaba, ben diyetisyen Yeşim Nemutlu. Öncelikle hayırlı Ramazanlar dileyerek konuşmaya başlamak istiyorum. Bu Ramazan ayının bizlere bolluk, bereket, huzur, en başta da sağlık getirmesini diliyorum. Dilerseniz şimdi sahur öğününde neler yapabiliriz diye anlatmaya başlayayım. Sahur öğününde neler yapabiliriz diye bahsedelim. Bu koronavirüs gibi büyük bir illetle uğraşırken sahurda aç yatmak bu dönemde asla olmaz. Bizim bu dönemdeki amacımız bağışıklığımızı güçlendirmek, aynı zamanda oruç tutmak oluyorsa sahuru mutlaka yapmamız gerekiyor. Şimdi bizim bağışıklığımızı arttırmamız için önemli dediğimiz bazı vitamin, mineraller ve lif kaynaklarımız var. Bunlarda C vitamini ve A vitamini bu dönemde öne çarpıyorken aynı zamanda çinko ve selenyum da öne çıkıyor. Şimdi bunları sahura koymamız lazım. Nasıl koyabiliriz onlardan da bahsedeceğim. Şimdi öncelikle sahur öğününde kahvaltı tarzında mı yapıyorsunuz yoksa yemek öğünü gibi mi yapıyorsunuz? Bunlar önemli. Şimdi kahvaltı gibi yaptığınız öğününüzde yapıyorsanız eğer mutlaka bir yumurta, hem selenyum hem çinko açısından zengin. Yumurtanız, beyaz peyniriniz, klasik kahvaltı gibi düşünün. Salatalığınız, domatesiniz, C vitamini açısından zengin yeşil biber, kapya biberiniz olabilir yanında. Rokanız, maydanozunuz, domatesiniz. Zeytin önermiyorum susattığı için ama aynı zamanda tuzsuz zeytiniz varsa olabilir. Önerimiz eğer imkanınız varsa ceviz tüketmeniz olacaktır bu dönemde. Ceviz, çiğ badem, çiğ fındık gibi ya da lif açısından zengin, B vitaminleri açısından zengin, tam tahıllı ekmeğimizi mutlaka soframızda bulundurmamız gerekiyor. Aynı zamanda çok fazla kafein içerikli içecekleri de tüketmenizi sahur vaktinde önermiyoruz. Siyah çay gibi. Kahveyi zaten tüketeceğimizi sanmıyorum. Onun yerine daha sizi hafif rahatlatacak rezene çayı olur, ıhlamur çayı olur, papatya çayı gibi bu tarz sizi rahatlatacak, uykuya dalışınızı kolaylaştıracak çaylar tüketebilirsiniz. Şimdi eğer sahurda yemek gibi öğün tüketiyorsanız neler olabilir? Örneğin şu an tam mevsimi bir taze fasulye, bir sebze yemeği, yanına bulgur pilavı, yanına yoğurt bir kase, mutlaka küçük bir salata, bol limonlu. Bu şekilde sahur öğününüzü tamamlayabilirsiniz. Aynı zamanda yoğurt, ayran, kefir gibi içecekleri sahurda tüketmeniz uykuya dalışınızı da kolaylaştıracaktır. Dilerseniz şimdi iftar öğününe başlayalım. İftarda öncelikle hep denilir ki senelerdir duyuyorsunuzdur. Çorba içtikten sonra 15-20 dakika kadar bekleyin diye. Şimdi o anki açlık, tüm günün yoğun açlığıyla birlikte bir anda çorbadan sonra 15 dakika beklemek çok mantıklı olacağını düşünmüyorum. O zaman ne yapalım? Çorbayı içelim, yavaş yavaş sebze yemeği, kuru baklagil, et yemeği hangisini tüketeceksiniz bunlarla başlayalım. Burada önemli olan nokta haftada 2-3 gün sebze yemeği, ıspanak yemeği yapabilirsiniz, taze fasulye yapabilirsiniz. Yanına ekmek ya da bulgur pilavı, yoğurt, salata. Eğer et tüketeceksiniz, burada pişirme yöntemleri çok önemli. Fırına verin, ızgara yapın, asla kızartma yapmayın. Köfte yiyin, yanına salatanızı hazırlayın, bol miktarda limon sıkın, C vitamini alın ve Çinko ve selenyum açısından zengin kuru baklagiller, et. Bu dönemde yine o iftar sofranızda bulunsun lütfen. Daha sonrasında kuru baklagil yaptığınızda klasik yemek, Türk mutfağı, kuru baklagil yemeğiniz, yanına pilavınız, yoğurdunuz ve salatanız şeklinizde iftar öğününüzü tamamlamanızı öneriyoruz. Bu dönemde bağışıklık, bağışıklık dedik. Kendimizi aç ve yorgun bırakmamamız lazım. O yüzden dedik ki sahurda mutlaka yemek tüketiyorsunuz. İftarda da tükettiniz ama günlük ihtiyacınız olan su miktarını ve vitamin miktarını daha tamamlamadınız. O zaman ne yapalım? İftar ve sahur arasında bir ara öğün. Bu dönemde kilo almaktan korkmayın. Bu dönemde şu an önemli olan sizler için biraz daha bağışıklık. Yani kilo vereceğim diye ara öğün yapmaktan bu dönemde kaçınmayın. Yani ne demek istiyorum? Meyvenizi de tüketin, kuru yemişinizi de tüketin. Nasıl yapacağız? Şimdi öncelikle sudan başlayalım. Günlük sizlerin ortalama 12 bardak su içmeniz gerektiğini varsayarsak gün içerisinde hiç tüketmiyorsunuz. İftardan sonra 2-3 bardak, sahurda 2-3 bardak. Nereye gidecek diğer bardaklar? Şöyle yapın. Bir anda su içmeyin. Yavaş yavaş yarım saatte bir, bir saatte bir su tüketimi yapın. Bu neden önemli? Bir anda su içerseniz, farkındaysanız bir anda su içince bir anda tuvalete çıkarsınız. Çünkü böbrekleriniz bunu iyi süzemez. Suya da ihtiyacınız var. O zaman ne yapın? Yavaş yavaş her yarım saatte bir, her bir saatte bir su içmeye çalışın lütfen. Daha sonrasında meyve ve sebze, günlük meyve ihtiyacınız 1-2 porsiyon olduğunu varsayarsak akşam 10-11 gibi iftardan sonra tüketebilirsiniz. Çiğ badem, çiğ kuru yemişler, ceviz gibi eğer imkanınız varsa tüketmenizi öneririz sizler için. Hem C vitamini hem A vitamini, A vitamininden zengin havucu, kabağı da mutfağınızda lütfen bulundurun. Aynı zamanda meyve tüketiminden de C vitaminini almanız gerektiğini bu dönemde özellikle unutmayın. Öncelikle en başta da belirttiğimiz gibi herkese sağlıklı, mutlu ve huzurlu Ramazanlar diliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.